Merhaba arkadaşlar, bu videomda size kozmetikler hakkında bilgi vereceğim. E, kozmetik dediğimiz zaman Yunanca süs anlamına gelen kozmos kelimesinden türemiştir. Kozmetik insan vücuduna sürülen temizleme, güzelleştirme ya da görüntüyü değiştirme amacıyla kullanılan maddelerin genel adıdır. İnsan vücudunun dışındaki dişler dahil temizlenmesi, güzelleştirilmesi ve görünümün değiştirilmesi veya hoş koku katmak amacıyla üretilen parfüm, deodorant, saç boyaları, jöle, ruj, fondöten gibi makyaj malzemeleri ve ürünlere kozmetik ürünler adı verilmektedir. Her kozmetik ürün bir karışımdır. Her gün şampuan ve saç kremi, deodorant, nemlendirici ve daha pek çok kozmetik ürün kullanmaktayız. Bu ürünler aslında iyi görünmeyi, güzel kokmayı sağlamaktadır. Ancak bu ürünler kullanıldığında insan en az iki yüz farklı kimyasala maruz kalmaktadır. Kozmetik ürünlere talep her geçen gün daha da artmaktadır. Şimdi kozmetik ürünlerle ilgili bulunabilecek bir takım e, katkı maddeleri var. Kozmetik ürünlerdeki bu katkı maddelerini sıralayacak olursak emülgatörler, renklendiriciler, antioksidanlar, ultraviyole ışık emiciler, nemlendiriciler, koruyucular, parfümler, stabilizatörler, çözücüler, P H düzenleyiciler, bir de antimikrobiyal bileşen, bileşenler içermektedirler. Şimdi gelelim bunlarla ilgili kozmetik maddelerin oluşturabilecekleri zararlar neler olmaktadır? Renklendiricilerde bulunan özellikle ağır metaller böbreklerde ve sinir sisteminde sorunlara yol açabiliyor, kanserojen yapabiliyorlar. E, koruyucu maddelerden parabenler ve formaldehit ciltte alerjik reaksiyonlara neden olabiliyor. Parfümler solunum rahatsızlıklarına, ciltte alerjik reaksiyonlara neden olabiliyor. Kozmetik maddelerdeki bazı kimyasallar güneş ışığının etkisiyle ciltte yanıklara neden olabiliyor. Ee, bazı emülgatörler cildi daha geçirgen, korumasız bir hale getirebiliyorlar. Plastiklerde ve kozmetiklerde yumuşaklık verici bir madde olarak kullanılan ftalatlar da cilt tarafından kolayca emiliyor ve dolaşıma geçerek böbrek, karaciğer ve üreme organlarına zarar veriyor. Şöyle kozmetik maddelerin başlıca bileşenlerine baktığımız zaman burada neler vardır dediğimizde boyalar var, nemlendiriciler var, parfüm bileşenleri var, çözücüler var, antimikrobiyal maddeler bulunmaktadır diyoruz. Evet, bunlara şu şekilde bir göz attığımızda E, içinde malzeme, kozmetik malzemelerin başlıca bileşenlerini söyleyebiliriz. Evet, devam edelim e, konumuza. Burada kişisel e, bakım ve estetik amacıyla kullanılan bazı kozmetik ürünler de var. E, bunlardan başlıcaları parfümler gelmektedir. Parfümler baktığımızda aslında güzel koku amacıyla kullanılıyor ve ana bileşeni aslında alkoldür. E, doğal esanslardan elde edilebileceği gibi sentetik olarak da üretilebiliyor. Yapısında genellikle aldehit ve keton ürünü aromatik bileşikler var. Yapısında bulunan maddeler yüksek toksitliğe sahip olmasa da çok kullanıldığında bulantı, kusma, baş dönmesi, mide bulantısı, baş ağrısı, karın ağrısı, alerji, düşük tansiyon, ciltte ve gözlerde tahriş gibi sorunlar da oluşturabilmektedir diyoruz. Şimdi saç boyalarına şöyle bir bakalım. Saç boyaları da aslında saçların rengini değiştirmek için kullanılan nedir? Kozmetik maddesidir ve eğer yapısında ağartıcı ve renklendirici ve koruyucu maddeler taşıyor ve bunlar da ne oluyor? Saç dökülmelerine neden olabiliyor. Çünkü hidrojen peroksit maddesi kullanılıyor. Saç boyalarındaki renklendirici ve koruyucu olarak kullanılan kimyasalların çoğu deri tarafından emiliyor ve dolaşıma geçebiliyor. Bunun sonucunda yanma, kızarıklık, kaşıntı ve saç dökülmesinin yanında bazı sistemik sorunlar da oluşturabiliyor. Gelelim diğer bir kalıcı dövme boyaları var. Onlara bir bakalım. Cilt üzerine yapılan dövmeler için kullanılan boyalar. Kullanılan boyanın türü değişiklik gösterebiliyor ama amin türü azo boyalar kanserojen etkisine neden olabiliyor. Renkli dövme boyalarında ağır metaller de bulunmaktadır ve deri altından dolaşıma geçebiliyor. Dövmenin uygulanmasında kullanılan iğne bazı hastalıkların da bulaşmasına neden olabiliyor. Gelelim jölelerin. Jöleler saça şekil vermek amacıyla kullanılan kozmetik madde. Yapısında polimerler, renklendiriciler, koruyucular ve çözücüler bulunabiliyor. Ee, daha sonra koruyucu olarak formaldehit kullanılırsa da saç diplerinde tahrişe neden olabiliyor, kaşıntılara neden olabiliyor. Saç diplerinde birikerek tortu oluşturabiliyor. Saç dökülmesine neden olabiliyor ve kanserojen etki gösterebiliyorlar.